Ben şefkati çok merak ediyorum eşler arasında. Yani şefkatin rolü nedir? Çünkü
Şefkatin rolü çok büyük.
Hı hı. Evet hocam, sesler sonradan gittiği için bir kopukluk yaşadık.
Devam.
Tabii buyurun.
Tamam, pardon. Şefkat şöyle, şefkatin temelinde sevgi vardır. Sevgi şefkati arttırır, şefkat sevgiyi tetikler. Böyle birlikte hareket ederler.
Hı hı.
Ve evlilik müessesesinde de çok önemli bir yeri vardır. Fakat şefkat için de emek gerekir. Sevgi için gerektiği gibi. Şöyle, emek şu yönden, yani herkesin zevki, rengi farklı farklıdır. Seçimleriniz farklıdır. Büyüdüğünüz aileden dolayı bazı huylarınız farklıdır. Kişiliğiniz farklı. Yani fark çok fazla. Dolayısıyla da bu farklarına rağmen karşınızdakini sevmeniz, kabullenmeniz ya da onun sizi sevip kabullenmesi emekle olur. Yani ona rağmen bir şeylerden ödün verirsiniz ya da kendinize rağmen. Dolayısıyla da bu sizde de eşinizin kalbinde de şefkat hissini arttırır.
Evet.
Eğer birbirinizi seviyorsanız ve şefkat duyuyorsanız, fakat acımayı kastetmiyorum ya da bazı şeylerin tükenmesinden kaynaklı hani onu bırakamam çünkü bensiz yapamaz hissinden bahsetmiyorum.
Evet.
Yani hani onsuz olduğunuzda içinizde bir boşluk oluşacağını düşünmeniz ya da yoksunluğu halinde özlediğinizi hissetmeniz, hani bunlar sağlıklı olan duygulardır.
Hı hı.
Ve bireyleri birbirinden soğutan, daha önce de bahsetmiştik, en temel faktör eleştirmek ve kıyaslamak. Eleştiri ve kıyas şefkati de köreltir, sevgiyi de azaltır.
Hı hı.
Dolayısıyla öncelikle bireyler birbirleriyle muhatap olurlarken mümkün olduğunca eleştiri ve kıyastan uzak durmalılar ki aralarındaki şefkat ve sevgi bağı azalmasın, körelmesin diye. Şimdi şuradan devam edelim. Hani bir şeyler oldu, belki terslikler oldu ve boşanma koridoruna doğru bireyler yöneldiler.
Evet.
Öncelikle bilmeleri gereken şey boşanmanın tek çözüm olmadığı. Boşanmayı düşünmeden önce yapılacak şeylere odaklanmak. Bazı konulardaki farkındalıklarını arttırmalarıyla, sevgileriyle, saygılarıyla, hoşgörü ve empatileriyle birbirlerine yaklaştıklarında evliliklerini kurtarabileceklerine inanmaları çok önemli eşlerin.
Evet.
Keşke dememek adına yavaşlayıp bir durup iyice bir düşünmek çok önemli. Bu süreçte de uzman yardıma eğer ulaşılabiliyorsa çok sağlıklı olacaktır. Ya da yardımın dokunacağını düşündüğünüz, tecrübesine güvendiğiniz ve İki tarafı birbirinden uzaklaştırmayacağından, bilakis birbirine yaklaştıracağından emin olduğunuz aile büyüklerinizden yardım istemeniz de çok faydalı olacaktır.
Evet.
Fakat dış faktörleri genel ben kenara bırakıyorum. Çünkü siz evinize girip kapınızı kapattığınızda eşiniz, çocuklarınızla birliktesinizdir ve her şey dışarıda kalmıştır.
Hı hı.
O evin içinde batırmak da yüceltmek de artık sizin elinizdedir. Mesela erkeğin karısını annesiyle, kadının kocasını babasıyla kıyaslaması birbirlerinden soğumalarına sebep olur. Bunu ister dile getirin, sözel ifade edin, ister sürekli bu düşünce içerisinde olun. Her ikisi de sizin ve eşinizin arasına mesafe koyacaktır.
Hı hı.
Mesela erkeğin annem de hastalanırdı ama bizim evde işler hiç aksamazdı düşüncesi ya da annem de birçok çocuk doğurmuştu ama senin gibi hiç sızlanmıyordu, yakınmıyordu demesi ya da kadının babam da çalışıyordu fakat eve geldiğinde, yeri geldiğinde evi süpürüyordu, yeri geldiğinde salataya yardım ediyordu gibi fikirleri. Hani bunlar birbirlerinden uzaklaştırır ve nefreti körükler.
Evet.
Fıtraten insan kalbinde, yapısında sevgi ve nefret aynı anda bulunmayacağı için sevginin girdiğinde nefret, nefretin girdiğinde de sevginin mecazi kalacağından dolayı bu konulara hassas davranmak çok iyi olacak.
Hı hı. Evet.
Ve dolayısıyla çiftler birbirlerine yaklaşımcı, böyle daha uysal cümlelerle yaklaşacaklar. Eğer kıyastan ve eleştiriden uzak kalırlarsa.
Evet.
Mesela kadın erkeğe şöyle dese, bakın eve geç geliyorsun, senin önceliğin hep dışarıdakiler, İşin gücün arkadaşlarınla vakit geçirmek, başkaları için çalışıyorsun ama bizi önemsemiyorsun. Saat kaç oldu sen hala yoksun. Şimdi böyle bir bombardıman altındaki bir adam eve erken geleceği varsa da bir şeyleri bahane eder, işini çoğaltır ve gelmez. Çünkü kıyaslanıyor, eleştiriliyor, ötekileştiriliyor.
Evet.
Kadın şöyle diyebilir mi mesela? İşte kocacığım sen yokken bizim bir tarafımız eksik kalıyor. Gözümüz yolda kalıyor. Sen geldiğinde evimizin havası, huzuru değişiyor. Çoluk çocuk seni çok seviyoruz. Mesela bu şekilde eşinin evde olmasını bu şekilde ifade etse yaklaşımcı cümlelerle. O adam işini gücünü saatini bir şekilde ayarlar, sıkıştırır. En azından onları kırmamak adına bir boşluk oluşturur ve gelir evine diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Aksi halde işte falanca çocuklarıyla daha fazla ilgileniyor, filanca eve eli boş gelmiyor, hep bir çiçekle geliyor. Benzeri söylemler çiftlerin birbirlerine olan öfkelerini arttırır, aralarındaki mesafeyi arttırır.
Bu tip cümlelerden de uzak durmak gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bir probleme tosladıysanız, yani bir kriz yaşıyorsunuz, stresörleriniz çok arttı. Bu durumlarda eğer niyetiniz o evliliğin devam ettirilmesi ise lütfen ben ona nasıl hitap ediyorum, ondan ne bekliyorum? Bunlara bir tekrardan yavaşlayıp bakmak lazım.